Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Uzun zaman... Alperen şunların sesini kes ya. Tamam. Arkadaşlar uzun zamandır Clash of Clans gelmedi zaten, biliyorsunuzdur. Yani bir tane takipçim demiş abi. Alperen şunlara bir şey söyle. Suna! Evet arkadaşlar, yani uzun zamandır gelmiyordu. Siz de gelsin artık demişsiniz ve geldi tabii ki de. Umut ya bacı bitsin ya. Ya abi yanlış yerlere koyuyorum, bu ne? Ya. Ya şunlara baksana.
Aferin oyunu.
Suna ses yapma. Gittim yanlış yerlere koydum ya.
Kanka ben hiç zannetmiyorum, güçlüdürlerdir yani. O 4 tane yıldızı varsa güçlüdürler.
Allah Allah.
Güçsüzlerdir ya, güçsüzlerdir. Televizyon ben yapmadım. Aslında kanka ne televizyon, sen hala televizyon diyorsun ya.
Sonunda.
Bakın bır bır patapim.
Heh, şimdi şuradan paraları al. Şunları da al. Tamamdır. Araştır diyeceğim. Kolamı da yanıma aldım. <laughs> İçiyorum. Evet. Şimdi dükkana girelim mi? Sende var diyor. Kaynaklar. Başka bir şey yok mu ya?
Anne.
Savunma.
Ya.
Tuzaklar. O 400 TL'ye bomba mı? Bombayı kesinlikle almam lazım.
Yani gelişmiş olmamıza rağmen bayağı bir zorlu. Aa, içeride de var kanka. İçeride de var. Yarım kalbim kaldı kanka, yarım kalbim, sen dayan, sen şey yap.
O bayağı güzelmiş ha. Bombayı sevdim. Bunu da buraya koyalım. Basan olursa patlar yani. Onlar ne? 10.000 lira istiyor yalnız, bayağı fazla. Yükselt 300 TL'ye bunu ya. Buna da 300 TL'ye yükselt. İkisini de yükselt.
Dur kardeşim, ne yapalım?
Suna ses yapma diyorum kaç kere. Kız.
Harika çok Hadi bakalım seviye 4.
Şşş.
2000'le seviye 4 olalım. Hemen içiyoruz.
Yükseldi. Güzel.
Hadi ben de içiyorum.
Evet, hayırdır? Hadi uçun.
15.000. Oha.
Yapalım. Aa, uçamıyoruz kanka.
Saldıralım o zaman. Saldırıya geç. Eşleşme bul.
Ne yapacağız? Tarık saçmalama Allah aşkına.
Direkt saldırayım ben en iyisi. Koy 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 koy. Direkt saldırsınlar.
Kanka dişimize göre gidelim bak. Zaten bunlara bile dayanamıyoruz.
Şu kuleyi yok etseler hızlı bir şekilde bana. Oo, aslında mantıklı ha.
Bak kanka.
Bak mesela bunun etrafını böyle çemberlesek, önünü kapatsak. Mantıklı aslında, aynen. Müthiş. Dia şunu da yok edin. Ölmek üzeresiniz zaten.
Baksanıza ya bir sürü böyle kanka bir sürü bunlarla savaşacağız. Hazır mısın? Evet görmüşsün. Gel gel. Peki senin genç başın bir şey olmadı biliyor musun? Kanka acil geri gel.
Hadi hadi, son bir tane tehdit kaldı.
Peki sen peki? O zaman bunu bekliyoruz. Oğlum gerçekten öyle.
Abi neredeyse. Heh, tamam.
Ama gel gel orada kurtuluyoruz onlara.
Nereye lan? Ha, burada da varmış.
Ezik var sizi. Kurtuluyoruz nereden gidebilirim? Oğlum 5 yıldızımız var. Ezik yıldızımız. 5 yıldız yıldızı var. Evet evet. Mesela çubukları mesela arasında topluyoruz mesela. Çubukların ağzında savaşacağız. Kırmızı alıyoruz. Sonra
Mükemmel.
olmayacağız. Bu taktik güzel mesela.
Eve dön. Güzel şeyler topladık bugün.
Evet abi bu taktik uygulayamayabiliriz.
Şunu al. Şunları da topla.
Her zaman işe yaramayabilir. Yine de güçlü olmalıyız.
Tamamdır. Onar, 10.000.
Süperiz kanka.
Bayağı yüksek.
Kapu cappuccino, kapu cappuccino. Buradan sonra hangisine savaşacağız?
Yetkin köyü mü?
Buradan sonra Krokodil ve Bombardiro ile savaşacağız.
Tasarımı düzenle.
Haydi.
Silme kapalı, hepsini kaldır. İptal, bu ne demek?
Evet kanka bu 5000 6.
Ha, neyse.
Ondan sonra da Tralalero Tralala'ya gideceğiz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet hadi bakalım arkadaşlar, baksanıza burada resmen böyle bir Asya kültürüne özenilmiş. Evet eve falan baksana Japon. Tabi Assassinler yani arkadaşlar katana matana falan hep Asya kültürüne özgü olduğu için. Baksana tam yıldız var. Evet abi hadi bakalım.
Oğlum çık lan buradan. İptal. Lan, tamam da. Çık, nasıl bir yermiş bura? Ben de şunun gibi yapacağım. Hızlı bir şekilde. Saldırı.
Ana bana saldırıyor.
Ama saldırı diyorum, pardon.
Yemek yedim. Ana sevdi beni.
Dükkan. Savunma yerindeydi değil mi o? Aynen.
Chico mu? Tamam Chico'cuk. Ana ne kadar tatlı bir çocuk ya. Bunu Şimdi sandığa bak, sandığa bak. Ay doğru. Biz bakalım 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 kontrol gibi Tarık ya.
Tamamdır.
Saptırdın sen kendini.
Etrafını kapattım tamamen.
Demek Tarık oğlum dostumuz oldu bizim. Demek ki dostumuz. Evet çünkü sen çok tatlısın Enes'im, çok tatlısın sen.
Araştır ne?
Kankamız oldun resmen.
He, bu muydu?
Bakalım. Oo, zırhlara bak.
Yalnız bayağı kişi var burada ha.
Ve seviye 5 iksiri.
Bayağı iyi.
Seviye atlayacağız kanka.
Savunma ne? Oo, güzel.
Evet bu arada bize özel güç sağladı ama merak etmiyor tabii.
Ödüller. Yeterince puan kazandığında ödülleri açarsın.
Evet, bize
O, güzel güzel valla.
güç sağlasın yeterli. Evet Tarık, güç sağlasın yeter.
Mücadeleler.
Televizyon ne alaka oğlum? Hadi bakalım, ben içiyorum şimdi. Ben de içiyorum.
Güzel şeyler topladık bugün bayağı.
Ben de içtim kanka. Bakalım.
Spor, topluluk, haberler falan diyor.
Canımız da yükseldi. Güzel uçma özelliğim var Tarık. Tarık sakin. Aa, uçabiliyorum.
Saldırı yapalım yine isterseniz.
Götürüyorum.
Saldır.
Evet, Chico'ya güzel bir uzaya götürelim ve ona ev yapalım kanka. Ben koşuyorum öncelikle.
Aslında güçsüzler gibi.
Abi harika.
Direkt şuradan giriş yapın. Şuna saldırın çünkü önce.
Arkadaşlar büyücü bile o kadar büyük oldu ki neredeyse ağaç boyutuna geldi. Baksanıza ağaç kalıyoruz neredeyse.
Ana orada da varmış, tamam bittik tamam.
Şimdi
Hadi hadi.
bu arada şöyle bir katana çıktı arkadaşlar. Çok güçlenmiş
Hadi hadi hadi.
işte.
Aslında ben de bunlar gibi yol mu yapsam diye düşünüyorum.
Bombardier
Mükemmel. Eve dön.
Bunlar İtalyan beyin zirvesi. Evet, iğrençler, nefret ediyorum. Şimdi var ya aklıma geldi, daha fena savaşacağım.
Evet arkadaşlar, ben de onlar gibi yapacağım. Şimdi bekleyin.
Var ya çok kötü yani arkadaşlar, söyleyemiyorum. Bilenler bilir, anlayanlar da anladı abi. Resmen biz onlara gerekeni yapacağız. Kesinlikle alın bakalım ya. Siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Tralala tralala ve bombardiro krokodilo. Arkadaşlar şöyle alın bakalım.
Şunu yükselt abi.
Uçuyorlar kanka, uçuyorlar.
Yoksa bayağı şey olacak çünkü.
Uç falan bir şey nokta gelmeden şunları arkadaşlar fişini keselim. Alın bakalım. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Gerçeği bilenler bir anlayanlar anladı arkadaşlar.
Yükselt 25.000 lira, oha.
Bilenler biliyor. Ben açıkçası nefret ediyorum. Ben de nefret ediyorum artık. Evet arkadaşlar, Bombardiro Krokodilo ve Tralala Tralala'dan nefret edenler video like'lasın arkadaşlar.
Hı.
Gerçekten de yorumlarda kendinizi belli edin. Bakalım kaç kişi. Anam yanıyorum. Yana düştüm. Alın bakalım. Ferit ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Aa, bunlar ya.
Şuraya koy.
Ne vuruyorlar oğlum? Evet oğlum, ahlaksızlar, ahlaksız. Kesinlikle arkadaşlar, Bombardiro Krokodillar ve Tralala Tralala ahlaksız.
Şunu da şuraya koy.
Şimdi bunlarla savaşacağız az sonra.
Sonra arkadaşlar Trallo Tralala ile savaşacağız. Peki siz ne izlediniz
41 lira verdim. Şunu kaldır diyorum da. Bu şimdi bize zararı mı dokundu, yararı mı?
Kesinlikle arkadaşlar Profesörün adamı gibi tek görevi sahur uyandırmak. Aynen öyle, kardeşim gel çıkalım, sandık burası. Evet kanka dur, sandık var, buraya doğru çıkalım. Uçma özelliğimiz var. Aha sandık burada. Hadi hemen açalım.
Dükkan.
Bakalım. Oo, bu ne oğlum? Silahlara bak.
Savunma.
Arkadaşlar çıktı.
Ücretsiz bir şekilde.
Evet baksanıza arkadaşlar. Korkunç silah çıktı. Şuna bakın. Bombardino Krokodilo
Buraya da koy. Aa, bitti mi? Neyse.
Trala'ya da gününü gösterelim. Dur evet kanka kesinlikle şunu bir geçelim abi. Elektrik silahı, plazma silahı ve roket. Bir de dinamit çıktı. Dinamit de iyiyim arkadaşlar. Oğlum bir saniye. Haha. Onların şunu bitirelim sonra patlatalım. Kesinlikle. İlk önce burayı patlatalım arkadaşlar. Çünkü Bombardino Krokodilo çok kötü birisi. Aynen.
Bunu şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar çok kötü bir hikayesi var. Şöyle uçağı falan da patlatalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bence fazla harcamayalım. Köpek balığı da onun kadar kötü. Kesinlikle Tarık haklısın kardeşim. Köpek balığı da Bombardino Krokodilo kadar da iğrenç birisi. Al bakalım, al bakalım. İşte bu. Hadi bakalım şimdi köpek balığına gidiyoruz. He? Gelin bakalım buraya. Kesinlikle. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Gerçeğe giderken arkadaşlar şu anda çok sinirli bu Trallo Trala'ya. Evet bir tane daha sinirlendim. Alın bakalım. Bir Yusuf Masası var şimdi. Ne zannediyorsun siz kendinizi? Al bakalım. Patlat patlat. Vur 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 vur. Al işte, al işte, al işte. He. Siz ne zannediyorsunuz oğlum kendinizi? Utanmadan bir de küfür ediyorsunuz he. Alın bakalım. Küfürcüler sizi. Olamaz, hepsinin işi bitti. Ezikler bize dayanamadı. Aşırı güçlü. Evet kardeşim sonsuz portalı hemen orada arkadaşlar ama öncesinde tabii ki de biz intikam alacağız. Çünkü sinirimizi göstereceğiz abi Trallo Trala'ya ve Bombardino Krokodillo'ya.
Hı.
Kesinlikle Allah belanı versin.
Güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar Allah Trallo Trala'nın ve Bombardino Krokodillo'nun belasını versin inşallah arkadaşlar. Bela, o kadar sinirliyim yani. Kanka dur.
Eşleşme bulma.
Chico'yu aldıktan sonra gidelim.
Tek oyuncu saldır.
Hayır kesin kardeşim.
Saldırıya devam.
Fazla patlatma. Evet arkadaşlar Tarık biricik köpeğimiz oğluşumuz Chico'yu almaya gitti.
Dal dal dal.
Gel bakalım.
Saldır saldır.
Kesinlikle arkadaşlar onların hemen inşallah arkadaşlar. Nasıl inşallah. Hemen şöyle yerimizi yapalım.
Mükemmel. Oo. Bombaya çarptık.
15 milyon ulaşıyoruz arkadaşlar.
Mükemmel. Eve dön. Güzel ya, bayağı iyi gelişiyoruz valla. Daha çok altın deposu inşa et. Onun 4 lira ver, 4 elmas ver de gitsin ya.
Kendinize çok iyi bakın. Video like atın ve kanalıma abone olun. Sağ olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
25 bin lira bulmamız lazım bizim acil. Gene bir saldırı yapalım. Saldır. Müthiş. Abo hayır hayır.
Nerede? Ne oluyor?
Oğlum öldüm neredeyse abi.
Onlar kim?
Abi öldünüz öldünüz. Arka. Abi ya hayır, bu sefer kaybettim. Kesin. Hadi ne olur hızlı vurun. Hayır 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 abi hayır. Ya abi ya hayır ya. Yenildik.
Tamam durun geliyorum. Arkadaşlar umarım hile yaptığımızı anlamazlar. Eğer hile
Ne abi ne oynuyor? Ne oynuyor?
Mecbur buna 15 lirayı vereceğiz. 15 bin lirayı. İki elmas ver. 700 lira da buna ver.
Elmasından kalıyor ha.
Biliyorum ama yapacak bir şey yok.
261 çok.
16 bin lira da buna ver. 7 elmas da buna ver. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bence eğlenceliydi. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir daha kalksana nerede?
Hoşçakalın. Bay bay. Şu an güçsüzüm olmaz. Hadi bay bay.